Merhaba, ben Hasan Özkan Yıldız. Modern Klasikler serisinin ikinci durağına hoş geldiniz. Bugün birlikte José Saramago'nun o kısacık ama çok etkileyici kitabına, Bilinmeyen Bir Adanın Öyküsüne yakından bakacağız. Biliyorsunuz bu seride amacımız modern klasiklerin dünyasına hani hep beraber dalmak, zamanla hepsini ele almayı hedefliyoruz. Ve hemen baştan söyleyeyim, bu çok önemli. Bu sohbetimizde kitaptaki sürprizleri açık edecek hiçbir şey konuşmayacağız, tamamen spoilersız.
Evet, bu önemli bir nokta.
Ama eğer kitabı okuduysanız ya da ben her şeyi duymak istiyorum diyorsanız merak etmeyin. Aynı eseri bütün detaylarıyla, yani spoiler içererek incelediğimiz ayrı bir bölümümüz de var seride. Onu da bulabilirsiniz.
Yani iki seçenek sunuyoruz aslında. Herkese göre bir yol var.
Aynen öyle. Şimdi gelin bu kısa ama derin eseri spoiler vermeden birlikte bir keşfedelim bakalım. Ne dersiniz? Hikaye çok ilginç bir yerde başlıyor, değil mi? Bir adam var, gidiyor kralın kapısına dayanıyor.
Evet ve talebi de oldukça sıra dışı.
Bana bir tekne verin diyor ama öyle gezmek için falan değil.
Hayır, hayır.
Amacı çok net, haritalarda olmayan, yani var mı yok mu o bile belli olmayan bir adayı bulmak istiyor. Bilinmeyen bir adayı.
Düşününce çılgınca aslında. Kralın tepkisi de ilginç orada.
Kesinlikle. Kitap dediğiniz gibi belki 50-60 sayfa şöyle bir çırpıda okunur gibi duruyor.
Görünüşte öyle.
Ama bıraktığı tat, o düşündürdükleri çok daha kalıcı olabiliyor sanki.
Kesinlikle öyle. Tabii burada yazardan bahsetmemek olmaz. José Saramago.
Evet, Nobel ödüllü büyük usta.
Aynen. Portekizli yazarımız 1998'de Nobel Edebiyat Ödülünü almış ama sadece yazar demek yetmez bence.
Doğru.
Yani bir düşünür, bir gözlemci, hatta bir felsefeci tarafı da var. Ve ilginçtir, çok mütevazı koşullardan gelip edebiyatın zirvesine çıkmış bir isim.
Bu da ayrı bir ilham kaynağı aslında.
Kesinlikle. Ve tabii Saramago'nun o meşhur üslubu var, onu anmadan geçemeyiz.
Ah, evet, o virgüllerle akan cümleler.
Aynen öyle. Neredeyse hiç nokta yok gibi. Virgüllerle devam ediyor, ediyor, diyaloglar tırnak işareti olmadan anlatıyla iç içe geçiyor.
İlk okumada insan bir afallıyor, değil mi? Nerede bitti cümleye, kim konuşuyor diye.
Evet, başta biraz zorlayıcı olabilir ama bu sadece bir stil gösterisi değil bence.
Ne gibi bir amacı var sizce?
Sanki karakterlerin, anlatıcının düşüncelerini o iç sesini kesintisiz bir akışla vermek istiyor. O zihin akışını doğrudan hissettiriyor okura. Bir ritmi var.
Evet, evet.
Bir süre sonra alışıyorsunuz ve o akış sizi de alıp götürüyor. Sadece bir hikaye okumuyor, adeta yazarın zihninde geziniyor gibi hissediyorsunuz.
Aynen. Ve Saramago büyük konulara giriyor bu metinlerinde. İnsan doğası, toplum, varoluş.
Ama bunu asla böyle parmak sallayarak ders verir gibi yapmıyor.
Hiçbir zaman. İnce bir ironi var, zekice bir mizah ve hep bir insancıllık. Okuru pasif bir dinleyici olmaktan çıkarıyor bence.
Evet, aktif bir katılımcı yapıyor. Sorgulatan, düşündüren bir yanı var.
Bu kısacık öyküde bile o basit görünen talebin arkasında ne kadar çok katman var aslında.
Ne gibi temalar mesela?
İnsan olmak nedir? Özgür irademiz var mı gerçekten? Hayallerimizin gücü ne? Aşk tabii ki. O bireysel arayışımız.
Otoriteye karşı duruş da var sanki biraz.
Kesinlikle. Otoriteyle ilişkimiz, içimize dönme arzusu, hepsi o 50 sayfaya sığmış. İnanılmaz.
Ve bunlar aslında Saramago'nun genel olarak yazdığı şeylerle çok bağlantılı, değil mi?
Tam üstüne bastınız. İnsanlığın o büyük soruları, varoluşsal kaygılar, düzen eleştirisi, hep Saramago'nun radarında olan konular bunlar.
Bilinmeyen ada arayışı da belki bu yüzden çok sembolik. Hayal gücüne verdiği önem.
Aynen öyle. Bilinmeyene duyulan o merak. Bir de eserin alegorik yapısı var tabii. Yani bu öykü aslında çok daha derin anlamlara kapı aralıyor.
Nasıl yani?
O tekne yolculuğu sadece deniz üzerinde bir yolculuk değil belki de. İnsanın kendine arayışı, anlamı bulma çabası. Her okur kendi hayatından bir şeyler bulabilir o yolculukta.
Bu yüzden mi modern klasik diyoruz peki bu kitaba?
Bence en önemli sebeplerinden biri bu. Zamanı aşan evrensel temaları işlemesi, yani modern insanın o arayışları, yalnızlığı, umutları.
Masalsı bir anlatımı var ama çok derin.
Evet, o masalsı dil ama altında yatan o felsefi derinlik. Bir de tabii Işık Ergüden'in çevirisini de anmak lazım. O özgün dili Türkçe'ye çok iyi aktarmış.
Gerçekten başarılı bir çeviri. Peki, şimdi dinleyicimize dönelim. Siz bu kitabı neden okumalısınız ya da bu öykü sizin için ne anlam ifade edebilir?
Hı hı, güzel soru.
Bence şöyle bir şey var. Çok kısa sürede okunuyor ama zihninizde uzun süre dönüp duracak sorular bırakıyor. Keyifli bir kaçamak gibi ama sonrası düşündürücü.
Katılıyorum.
Eğer içinizde bir yerlerde bir arayış varsa, hani gerçekleştirmek istediğiniz hayaller, belki biraz da korktuğunuz adımlar varsa, bu öykü size çok tanıdık gelebilir.
Bir tür ayna tutuyor sanki, değil mi?
Kesinlikle. Belki de bu kitap sessiz bir çağrı yapıyor. Kendi bilinmeyen adana aramaya cesaretin var mı diye soruyor.
Sonuçta hepimizin içinde öyle keşfedilmeyi bekleyen yerler var, değil mi? Haritalarda olmayan potansiyeller, arzular.
İşte öykü tam da bu içsel keşif arzusunu, o yolculuğa çıkma isteğini çok güzel anlatıyor bence.
Çok naif ama bir o kadar da güçlü bir anlatım.
Kısacası basit bir tekne talebiyle başlıyor gibi görünse de aslında insanın kendi içindeki o bilinmeyeni keşfetme arzusuna, hayallere tutunma cesaretine yapılmış bir davet bu öykü. Bu keyifli sohbeti de Modern Klasikler serisi için sizinle ben Hasan Özkan Yıldız hazırladım.
Belki de kapanışta şu soruyu sormak lazım kendimize. Asıl mesele o bilinmeyen adayı bulmak mı gerçekten, yoksa onu arama cesaretini gösterebilmek mi?
Güzel soru.
Sizin içinizde keşfedilmeyi bekleyen o bilinmeyen adalar neler acaba? Bunu düşünmek bile bir yolculuk belki de.
Kesinlikle. Modern Klasikler serisinde bir başka eserde, başka bir yolculukta buluşmak üzere o zaman. Hoşça kalın.